Evet arkadaşlar, Karadağ seyahatimizin şu an ilk anları, ilk vakitleri. Biraz erken gelmiş olabiliriz havaalanına.
İki saat.
iki saat erken. Mehmet'imle Mehmet. Mehmet Çebi tanıştığım kuzenim. En sevdiğim, en az Mehmet'im.
Benim adım Mehmet'im.
Yolculuğumuz başlamıştır.
Balkan turu.
Balkan turu, mini bir Balkan turu. dokuz Balkan ülkesini gezemesek de minik böyle bir iki tanesini gezeceğiz. Vaktimizin ve süremizin yettiği kadarıyla. Ee, bakalım yediklerimizi, içtiklerimizi, gezilerimizi, seyahatlerimizi hepsini size aktaracağız.
Çok iyi.
Mehmet'imle güzel bir Balkan turu olacak.
Evet Burak Çebi, nereye gidiyoruz?
Karadağ'a gidiyoruz. <laughs> Karadağ, Montenegro, Budva, ondan sonra Arnavutluk, Bosna. Evet, şu anda Karadağ'a inmiş bulunmaktayız. Karadağ Podgoriçki'deyiz. Sadece burnumu çekeceksin herhalde. <laughs> Altısında yok bu.
Me- mecbur.
Bu gidiyor. Evet.
Hava da bayağı kapalı ya.
Evet, şansımıza. Mehmet, şoförümüz Mehmet Çebi.
Yes K.
Yolumuz çok güzel. Arabamız Mazda iki. Güzel, her şeyi kolayca halledebildik. Araç kiralama çok kolaydı. Evrak işlemleri çok kolaydı. Bir iki gün Karadağ'da vakit geçirdikten sonra bir Makedonya, bir de Arnavutluk yapmayı planlıyoruz bakalım. Şu anda Karadağ'da Podgoriçki'den Budva'ya doğru yola çıktık. Kalacağımız yere doğru seyahatimizi gerçekleştiriyoruz. Yollar çok güzel ama yağışlı. Bayağı bir yağış var. Haberiz şu anda. O Mazda.
Mazda iki.
Mazda ikiymiş. Yollar çok güzel ama çok yağış var. Dikkatli dikkatli gidiyoruz. on dört kilometre boyunca bu sisi yiyeceğiz. Önümüzü görmüyoruz yani. Daha doğrusu iki araba önümüzü göremeyecek durumdayız.
Şuraya bak, otuz kilometreyle gidiyoruz şu anda, otuz.
Evet, şu anki hızımız gerçekten otuz kilometre. Şoför Mehmet ustamızla yollardayız. Gerçekten yol boyu turuncu gösteriyor. Şöyle göstereyim. Herhalde bu buraya has bir durum. Buraya geçtikten sonra normale dönecek.
Ha? Bizim bina burası. Burası da sokak. Cadde, cadde şekli. Ha? Marketler dedi ya.
Ha.
Ee, kapalı benzin istasyonları ve restoranlar açık dedi galiba, değil mi?
Şurada bir hamburger yemek.
Burada mı?
Evet. Şansımıza bugün hava harika. Ama şu dağlardaki kara bulutlar bize doğru gelmezse her şey yolunda.
Harbiden Karadağ boşuna demiyorlar abi.
Evet, gerçekten Karadağ. Yine Mehmet'le beraberiz. Kardeşimle beraber.
Güneşe merhaba de.
Güneşe merhaba demiş kendisi. Otelimizden çıktık. Evet. Şuraya git.
Hı?
Oraya git.
Evet.
<laughs>
Karadağ market turumuza hoş geldiniz. Şu anda su aldık, kinder aldık. Bizimkisinden çok farklı şeyler var mı diye sorarsanız çok farklı şeyler var. Ama çok da gerekli değil. Oo bak.
Ne aldın Burak Çebi?
Ee, kinder aldım, su aldım. Aa bak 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 bundan alacağız kesin. Nereye?
Bizim ülkede de bulunur büyük ihtimalle.
Nereye?
Bu bulunmaz. Ha?
Bu mu bu mu? İkisinden de alayım mı lan?
Kanka zaten aynı şekilde bir tane cookie aldık ya.
Almadım işte.
Ha, onu almadın mı?
Almadım almadım. Bunu alıyorum.
Al babuş.
Kaliteli. Milka. Çünkü Milka olduğu için kaliteli olduğunu düşünüyorum.
Al babuş.
Kahvenin yanında güzel gidebileceğini düşünüyorum. Mesela kahve de aldım.
Allah'ını seversen köy bakkalında satılan şeylere benziyor lan.
Eyvah. Fiyatlar nasıl sence Mehmet?
Tutku. Yani fiyatlar Türk, Türk lirası olarak pahalı da. Hani euro olarak bilmediğim için kıyaslayamıyorum. Fena değil yani, ne olacak?
Kıyaslayabileceğin seviyede değil mi?
E yani.
Ne? Hindistan'ın bir dünya çeşidi var. Buradan birkaç çeşit seçelim.
Benzin istasyonunda üç buçuk euro falan lan bunlar.
Bizi dolandıracaklardı. Bir tane bundan alayım mı?
Zaten dolandırıldık.
Yoğurt için var. Evet. beş euro dolandırıldık. Ne diyorsun?
Hiç fark etmez.
Bundan aldım. Bir tane daha alalım. Başka bir de orijinalini alayım mı?
Orijinali kırmızı mı?
Bu. Hı hı.
Al.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şekerleri kes.
Şekerlenmeyelim. Evet, sevilen kardeşim yok. <laughs>
Ulan Burak Çebi.
Evet, yine burnumu çekmene gerek yok. Old Town'dayız.
Aha.
Şu anda Old Town'dayız.
P N R iç çamaşırcısı.
Minik infolar var. Peyniri. Ney peyniri?
Oğlum gördüklerine selam versene. Selaminski.
<laughs> Modraj.
Aha. Bizimkilerin hediyesi geldi kanka buradan. Oo.
İki buçuk euro çok pahalı kanka, geç. Seri geç.
Bunlara havalimanından bir tane bileklik alıp geçiyoruz.
<laughs> Orada, orada da iki euro. Nasıl pahalıymış arkadaşlar. Bir şey beklemeyin. Gerçekten pahalı.
Burada ne var? Tişört tişört var. Ya.
Oo.
Abi bu ne?
Evet, Riviera.
Hı? Ha?
Selamlar amca. Selamlar. Merhaba.
Ne oldu lan? Dayı bize mi tutuldu?
<laughs> Ben de tutuldu değil.
Şu anda burada fotoğraflık yer yok diyor.
Emin misin şu kenar?
Evet. Kanka bak burada. Gel gel Allah'ını seversen. Şuranın içine girelim gel. Burak Çebi.
Nereye?
Gel şuranın içine girelim ya.
Öbürküne de girelim.
Öbürküne de gireriz de. Bakalım ne var ne yok.
Kanka gel istersen ya.
Hello.
Bu küçük kız bakıyor herhalde. Şöyle bakalım, çıkalım. Burada fena ilgi çekerler bize. Gel. Gel.
Gel öbürüne de girelim.
Oğlum buradan gidelim mi? Nereye gidiyorsun sen?
Ha?
Nereye gidiyorsun?
Gezeceğiz kanka işte her yeri. Orada bir şey yok böyle.
Evet.
Gel şöyle sola doğru gidelim. Teyze D vitamini alıyor kanka.
Gidelim. <laughs> Nasıl yükleme yapıyor ama kendini şarj ediyor.
<laughs> Duvarda onu yakaladım mı?
Evet. Hediyecilerde hep aynı şeyler var ya. Bileklik, şapka.
E biz esas mekana girmedik. Bora vardı ya. Az önce yanından geçtik.
Bir de magnet, başka bir şey yok yani.
Neden içeride?
E siz burada ne yapıyorsunuz ya? Al işte. Kadın bize niye selam verdi ya durduk yere?
Orada çalışıyor kanka çünkü o da güneşleniyor.
Ha. Nasıl kaçtık ama gelmeden? O var ya bize var ya bütün dükkanı satardı.
<laughs>
İyi kaçtık oradan.
Bir Karadenizli olarak her şey kanıp.
Kanarsın yani.
Eyvah. Şu anda Kotor'dayız. Evet, biraz yolumuz uzun sürdü. Denildiği kadar var mı? Kilometre ve dakika olaraktan hiçbir şekilde uyuşmuyor.
Yani bir yirmi dakika falan fark ediyor ya.
Evet. Şurada tepede bir kale gibi bir yer var. Şöyle göstereyim size de. Hoppa.
Şurası ne?
Genel anlamda her yer birbirine çok benziyor.
Şu karşıdaki şeye baksana.
Gördüm onu, çektim, yakınlaştırdım.
Kiliseye benziyor değil mi?
Evet, kilise zaten.
Hem küçücük hem de çok garip bir yerde lan, baksana.
Evet.
Onun yukarısında daha şey var, kale gibi bir şey var, gördün mü? Biraz daha yukarıda.
Galiba oraya da çıkacağız.
Oradan çok dik bir merdivenle aşağı iniyor herhalde.
Olabilir. Şu anda Budva'ya göre birazcık daha turistik bir yer. Ve tarihiyle meşhur diyebiliriz. Burada daha fazla gezilecek yer var. Şöyle burada da yatların olduğu bir yer. Evet, şu anda Kotor'a gelmiş bulunmaktayız.
Shopping center. Aa gel, shopping center'a girelim.
Tamam, Kotor'dayız. Mehmet gel. Mehmet'le Kotor'a giriş yaptık.
Niye?
Kotor'da şu an bir shopping center'a gireceğiz.
<laughs> Ya çünkü Samsun değil ya. Allah kahretmesin abi, Samsun değil.
<laughs> Evet. Shopping center'dayız.
Shopping center.
Sonra Kotor Kalesi'ne gideceğiz. Parfümler burada.
Aa bu parfüm güzel ha.
Parfümlerin fiyatları aslında çok da ucuz değil Türkiye ile kıyasladığında. Aynı fiyata geliyor hatta. Efendim.
Güzel mi?
Protein barlar. Bakayım mı, gel bakayım. Güzel. Kolonya gibi. Protein barlar var burada. Minik. Fiyatları bunlar.
Kotor'un Kotor Kalesi diye geçen bir alanına geldik. Şu an Mehmet'le karşıdaki tepeye tırmanmaya çalışacağız. Giriş yapmaya başladık bile şimdi. Dağın ismini bilmiyorum ama galiba Kotor Dağı. Kotor Dağı'na minik minik çıkmaya başladık. Bir merdiven var ama yolumuz uzun. Mehmet, çıkabilecek miyiz? Ne diyorsun? Evet, Kotor Dağı galiba. Burası haritası. Ben daha çıkmadan nefes nefese kaldım. Daha beşinci basamakta nefes nefese kaldım evet. Ha?
Hı?
Beşinci basamakta nefes nefese kaldım. Kedi kardeş. Selamun aleyküm. Çanlar çalınıyor.
Şimdi bak.
Dağa tırmanırken tabii ki evler var. Ama bu manzara gerçekten şahane. Bence herkesin bir gelip görmesi gerekiyor. Gayet güzel. Şu anda daha, daha çıkmamamıza rağmen çok güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Şurası Kotor'un şehir merkezi. Mehmet devam. Aşağıda yatlar var. Bu bahçenin sahibi garanti spor yapıyor. Mehmet, çeksene. Bak buraya barmar dizmiş. Arada bir dinlenmemiz gerekiyor. Çünkü benim burun iptal. Nefes alamadığım için dinleniyorum.
Al bak otur burada.
Burada bizi bir gişe.
Burak Çebi.
Gel.
Adamlar mı?
Hello.
Hello.
It's fifteen euros one ticket.
fifteen <laughs> Turistik Kotor Dağı gezimizin son, son basamaklarındayız.
Pahalı lan.
Çünkü kişi başı on beş euro. Ee, pahalılığından şüphemiz yok. Zaten pahalı. Bizim canımızı sıkmadı ama yine de çıkmaya değmez. Onun aşağıda yemek yeriz. Çok da bir esprisi yok bence yukarının. Var mı?
Ya yüksekten aha.
Aha, aynen. Buradan da o manzarayı görüyoruz.
Burayı göreceksin ya.